Nasılsınız?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Çok keyfim yerinde.
Çok anlamlı bir gecedeyiz.
Evet.
Kadınlar Günü için podyuma çıkacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
1960'lar Süreyya Ağaoğlu dönemindeyim ben. Gördüğünüz gibi bütün kostümüm, saçım, makyajım ona göre tasarlandı. Ben, Sinem, İlayda ve Burcu bu dönemi temsil ediyoruz. Bizim hepimizin ruhuna çok uyduğuna inanıyoruz öncelikle.
Evet.
İkincil olarak Özlem Kaya bizi sağ olsun en güzel şekliyle kostümlerimizi tasarladı. Süreyya Ağaoğlu'ndan bahsetmek isterim birazcık. Ben ilk kadın avukat olduğunu biliyordum.
Evet.
Ancak kendisinin bir kadın hakları savunucusu olduğunu, çok karanlık dönemlerde çok aydınlığa çıkmak için taşın altına eline koyup kadınlar için hukuk eğitimini Türkiye'de gerçekleştirdiğini ve aynı zamanda Yale, Columbia gibi üniversitelerde, Chicago gibi üniversitelerde söyleşiler yaptığını, dersler verdiğini öğrendim. Ve bu karanlık dönemlerde bir kadın bunu başarabiliyorsa benim için de çok büyük bir mentor, çok büyük bir yol gösterici oldu. Aynı zamanda da bu gücü bana hissettirdiği için çok onur duydum. Burada olmaktan çok onur duyuyorum. Diyeceklerim bu kadar. Herkesin 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Umuyorum kadın ya da erkek diye ayırmadan insan olarak baktığımız aydınlıkta günlerimiz, geleceklerimiz olur.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz tekrar.